Arturo Vidal'in Galatasaray'a transfer olacağı konuşuluyor. Inter'in Şilili orta saha oyuncusu Arturo Vidal ile ilgili bomba bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basını lacivert siyahlıların sezon sonunda kadroda düşünmediği 33 yaşındaki futbolcunun Galatasaray'a transfer olabileceğini yazdı. Tutto Mercato Web'in haberine göre Şilili futbolcu Arturo Vidal'in Inter macerası sezon sonunda sona erecek. İtalyan basını lacivert siyahlıların iyi bir teklif gelmesi halinde 33 yaşındaki futbolcunun transferine izin vereceğini yazdı. Haberde ayrıca Şilili Yıldız'ın transfer olabileceği takımlar arasında Galatasaray'ın da yer aldığı belirtildi. Diğer adayların ise Fransız ekibi Marsilya ve Brezilya'dan Flamengo olduğu vurgulandı. Yıldız ismin Inter ile 2022 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Leverkusen, Juventus, Bayern Münih, Barcelona ve Inter gibi dev kulüplerde forma giyen 33 yaşındaki futbolcu bu sezon Milano ekibiyle 30 maça çıkarken 2 gol 2 asistlik performans sergiledi. 12 Mart'ta menisküs ameliyatı olan Vidal'in Nisan ayında oynanacak Cagliari veya Napoli maçlarından birinde sahalara dönmesi bekleniyor. Kaynak Fanatik.
Galatasaray'da deprem. Şimdi ne olacak? Galatasaray'da sular bir türlü durulmuyor. Derbi haftasında liderliği ele geçirme fırsatı varken kaybedip zirveden bir puan daha uzaklaşan Galatasaray'da 4-3 kaybedilen Çaykur Rizespor maçı sonrası savunma krizi yaşanmıştı. Hem Marcao hem de Luyindama cezalı duruma düşünce Galatasaray'da stoper pozisyonunda Donk'un yanında kim oynar sorusu gündeme gelmişti. Sarı Kırmızılılarda savunma bölgesi alarm verirken yaşanan bir son dakika gelişmesi Fatih Terim'in canını sıktı. Galatasaray yapılan son testlerde milli takımlardan dönen bir futbolcunun daha koronavirüs testinin pozitif çıktığını açıkladı. Kulüpten yapılan açıklamada milli takım kamplarında bulunan ve Covid-19 PCR testi pozitif sonuçlandıktan sonra izolasyon sürecine başlanan bir futbolcumuzun yanı sıra milli takım dönüşü sonrası bu sabah yapılan testinde pozitif sonuca rastlanan bir futbolcumuzun da izolasyon, tedavi ve takip programına başlanmıştır denildi. Üstelik açıklanan iki isimden birinin Ryan Donk olabileceği öğrenildi. Diğer oyuncuysa büyük ihtimalle Emre Kılınç. Ancak kulüp oyuncularını korumak amacıyla bu bilgileri gizli tutuyor. Yine de eğer iddia edilenler doğruysa ve Donk da Hatay maçını oynayamayacaksa Galatasaray savunmada kimleri oynatacak? İşte bu çok büyük bir merak konusu. Ligde şampiyonluk yarışında var olabilmek adına artık puan kaybına tahammülü kalmayan Sarı Kırmızılılarda Fatih Terim bakalım savunmaya nasıl bir çözüm bulacak? Üstelik Fiorentina Fatih Terim flörtünde işler ciddileşiyor.
Eski kulübünün ilk yoklamasına olumlu veya olumsuz bir yanıt vermek istemeyen 67 yaşındaki teknik adam için İtalyanlar bu defa resmi teklifle gelmeye hazırlanıyor. Fatih Terim'in beklentisi ise Galatasaray'daki opsiyonunun devreye alınması. Kurt teknik adam son dönemde yaptığı taktiksel hatalarla eleştirilerin hedefi haline gelmişti. Umarım bu teklifle kafası karışmaz. Zira Galatasaray bu sezon şampiyon olacaksa bunu Fatih Terim olmadan başarması zor görünüyor. Evet, hoca şu aralar formsuz. Evet, Rize maçında gole ihtiyacımız varken hem Falcao'yu hem de Mustafa Muhammed'i oyundan çıkarmak Terim'e hiç yakışmadı. Ama yine de ligin kodlarını en iyi bilen teknik adam olarak bu sezon taktiksel olarak hiçbir şey veremeyecek oyuncuları zirveye taşıma ihtimali en yüksek olan figür yine Fatih Terim'dir. Yeni Ronaldo Galatasaray'a. Brezilyalı Wonderkid geliyor. Dubai'nin Şabab El Ahli takımında forma giyen Igor Jesus'un gelecek sezon için sarı kırmızılı ekibin listesinde olduğunu, hatta oyuncunun temsilcisiyle temaslı olduğunu iddia eden Brezilya basını 20 yaşındaki forvet oyuncusu için Avrupa'dan başka kulüplerinde transfer girişiminde bulunduğunu öne sürdü. Bu sezon Şabab El Ahli ile harikalar yaratan Igor Jesus için Galatasaray ilk temaslarda bulunmaya başladı. Brezilya basınında çıkan iddiaya göre görüşmeler resmi düzeyde olmamakla birlikte devam ediyor. Bu transferde Galatasaray'ın Avrupa'dan başka rakipleri olmakla beraber oyuncunun ve kulübün Galatasaray'a ne tepki vereceği henüz bilinmiyor. Adı Galatasaray'la anılan 20 yaşındaki Igor Jesus ilk kez 2019 yılında altyapısından yetiştiği Coritiba'da profesyonel olmuştu. İlk yıl 32 maça çıkıp 5 gol 1 asist yapma başarısı gösteren Jesus, ikinci yıl 25 maça çıkıp sadece 2 gol atınca gözden düşmüştü. Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Şebap El Ahli'ye 2 milyon euro karşılığında transfer olan Jesus, bu sezon 27 maça çıkıp 15 gol 11 asist yaptı. Ligde çıktığı 21 maçta 11 gol 8 asistlik katkısıyla parlayan Jesus, takımının en skorer oyuncusu konumunda. Igor Jesus'un transfer marketteki güncel değeri ise 4,5 milyon euro civarında. Galatasaray'ın transferini Sneijder bitiriyor. Younes Belhanda'yı gönderen Galatasaray yine büyük oynuyor. Sarı Kırmızılı ekibin listesinde birçok aday var ama ilk hedef Paris Saint Germain'le sözleşmesinin sonuna gelen Julian Draxler. Alman yıldız ve menajeriyle yarı resmi görüşmeler yapılıyor. Ancak henüz herhangi bir resmi teklif sunulmuş değil. Sarı Kırmızılılarda öncelik Julian Draxler'e Galatasaray'ı anlatmak. Bunun için de efsane 10 numaralardan yardım alınacak. İlk aşamada Wesley Sneijder'den destek istendiği ve Sneijder'in de Alman oyuncuyu arayarak Galatasaray'ı anlattığı öğrenildi.
Hollandalı Yıldız'ın Türkiye'ye kendisiyle aynı yaşta geldiğini, en doğru kararı verdiğini ve çok mutlu olduğundan bahsettiği bildirildi. Galatasaray'ın bir sonraki aşamada Drogba ve Hagi gibi eski yıldızlarını da Draxler'in ikna edilmesi için kullanacağı konuşuluyor. Henüz nabız yoklayan ve resmi bir teklifte bulunmayan Galatasaray, yaz transfer döneminde en büyük bütçeyi Julian Draxler'e ayıracak. Belhanda'nın 5 milyon euroyu bulan maliyeti olduğu gibi Alman oyuncuya aktarılacak. Ayrıca gelecek sezon statlarının da açılması bekleniyor. Draxler sayesinde store, tribün gelirinin artırılması planlanıyor. Henüz Draxler'e büyük liglerden bir teklif gelmemesi Galatasaray'ın umutlarını arttırıyor. Alman Yıldız bu sezon 17 maçta Paris Saint Germain formasını giydi ve 4 gol 2 asistlik performans sergiledi. Müjde! Başkan transferi resmen açıkladı. Galatasaray'da transferde sıcak bir gelişme yaşandı. Arjantin basınında yer alan bilgilere göre Sarı Kırmızılılar Vélez Sarsfield forması giyen Luis Abram'la resmi transfer görüşmelerine başladı. Haberin detaylarında yer verilen bilgilere göre Vélez Sarsfield Başkanı Galatasaray'ın yıldız futbolcu için resmi teklif yaptığını ve sözleşmesinin son senesinde bulunan yıldız oyuncunun Türk devine gitmek istediğini itiraf etti. Bu transferde sezon sonunda Arjantin ekibiyle sözleşmesi sona eren Abram'ın da Galatasaray'da forma giymek istemesi Sarı Kırmızılılar için büyük bir avantaj olarak görülüyor. Peru milli takımının savunmasında da görev yapan Luis Abram transferi özellikle Marcao'nun satışının düşünülmesi üzerine kesin olarak gerçekleştirilecek. Brezilyalı Marcao gibi sol ayaklı bir stoper olan Abram yine sambacı stoper gibi henüz 24 yaşında. Defans bölgesinin merkezinde forma giyen Luis Abram'ın transfer market değerinin 7 milyon euro olması dikkat çekiyor. Arjantin basını serbest transfer olarak sarı kırmızılılara imza atacak olan Perulu futbolcunun Galatasaray'la 5 yıllık sözleşme imzalayacağını da duyurdu. Dünyanın en hızlı futbolcusu Galatasaray'a. Bu sezonun devre arası transfer döneminde Kanada hızlı bir oyuncu isteyen Fatih Terim'in isteği Monaco'nun yıldızı Henry Onyekuru'nun transferiyle yerine getirilmişti. Ancak takıma Onyekuru kadar hızlı en az bir oyuncu daha katmak isteyen İmparator, scout ekibine talimatı verdi. Hasan bir yandan oyuncu izleme ekibiyle hızlı bir bitirici aramaya devam ederken menajerler de Terim'e Flamengolu Bruno Henrique'yi önerdi. Brezilyalı yıldız için karar artık hocada. Galatasaray dünyanın en hızlı futbolcusu olarak tarihe geçen Brezilyalı Bruno Henrique'yi teknik heyetten olur alırsa kadrosuna katacak.
Son iki sezonda forma giydiği 50 maçta 20 gol atıp 12'de asist üreten Henrique, mükemmel hızının yanı sıra tekniğiyle de beğeni topluyor. Kariyerinin en parlak sezonunu 2018-2019 sezonunda geçiren Bruno Henrique, söz konusu sezonda 46 maçta 26 gol atıp 9 da asist yaparak tam 35 gole direkt etki etmişti. Asıl mevkisi sol kanat olan sambacı oyuncu, görev verilmesi halinde sağ kanat ve santrafor pozisyonlarında da forma giyebiliyor. Güncel piyasa değeri 5,5 milyon euro olan Henrique, Flamengo'ya 2019 yılının Ocak ayında Santos'tan transfer olmuştu.